Ettik. Hatta ben gaza geldim abi dedim Engin abi yoksa ben varım dedim. Mustafa abi kaybettik falan dedi. İki kere be, iki kere beşli
Sonra
Hala yazıp duruyor bu çocuk ya.
attım adamlara.
Sinirime sinirime.
adamsın.
Eyvallah abi.
Belki mi oynuyoruz abi?
Info abi.
Aha, oynayalım oynayalım belki oynayalım.
F bir var. Ara geçtim.
F bir öldü.
Aradayım. Ara boş. İçeri boş gibi.
Bu pusmuştur. Bunlar çok seviyor pusmayı.
Kurdayı.
Kur kur abi yok.
Info.
Bir tane rampada çık çık.
Açılma.
Ramazan çık rampaya. Çık rampaya solunda. Çık rampaya solunda Ramazan çık vur Ramazan solunda.
Şunu yapacaksın Ramazan. Başka bir şey değil.
Bitti. Önümde de vardı abi onu.
Kör alemine bana yaptırdın Ramazan.
A F K'ya mı vurdun nasıl?
Yok yok abi A F K değil.
Adam vurdurdu bana ya.
Bu rampayı iki saat seni çıkartamadım bu rampayı ya. Çıkıp vur diyorum şu rampayı.
Önümde vardı abi de ondan çıkamadım.
Yeşil yeşil koş.
Bak şurada pusuyor.
Yeşil. Var.
Hele.
Vurdum abi.
Base'i vurdum.
Vurdum.
Infosu yok.
Tamam abi.
Çıkacak beni ön kapı geldi.
Önümde.
Evet.
Helal.
Eyvallah abi.
Baş parmağı çekiyor bir de biliyor musun ruletlerken?
User joined your channel.
Engin abi.
Efendim.
Gittim bunların kesesine, dedim hal durum böyle, T V falan vereyim. Adam yok dedi, ben de geldim.
Tamam.
Tamam mı abi?
Tamamdır.
Eyvallah, kolay gelsin.
User left your channel.
Şimdi abi.
Evet.
Ben sallaya sallaya belki gittim ya.
O karşıdaki. Abi yeşil boş.
Kur.
Geliyorum.
Yeşilde yeşilde adam yeşilde.
Gel gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
Sayı.
Ah!
Tamam bir dinlesene ya. Bir dinlesene ya.
Duymadım ki ne dediğini abi.
Abi sesi sonunda oynasın duymazsın tabii ya.
Sonda değildi abi lan, üçteydi. Ben senin sesini açayım. Oo.
Helal abi.
Hmm,
Verelim mi altafon yazayım mı?
<laughs> Ya yok gerek yok ya.
Yok yok yazma yazma.
Mıkın oğlu. Gel geldi.
Bak bak oyuncu değişikliği yapıyorlar.
Dabbetül arz geldi.
<laughs> Engin abi sana diyor.
Engin abi.
F on alsana kralım. Aldı diyorum.
Hmm.
Nerede?
Orta kapı vardı, öldü.
Sol.
Yeşil kapıda. F birden çık hemen. F birden çık, yeşil kapıda. Tamam. Info ver. Shoulder.
Abi.
Yeşil boş.
F bir herhalde.
Abi yeşil kapıyı
Tamam, gir yeşilde kal.
Yeşil
gördüm.
Kapat kendini.
kuruyorum.
Kapat kendini Doşka. Kapat kendini.
Gördüm.
Bekle orada Doşka, çıkma.
Evet.
Ön kapı girersin söylersin abi.
Tamam.
Ön kapıda var bir tane.
Bizim base.
Diğeri de kuruyor.
Burası onların base'i. Bizim base değil. Kendi base'inde.
Pardon. Evet. Kendi base'inde. Helal.
Evet.
Eyvallah.
Altafon alsan oraya Ramazan. İşimiz gücümüz altafon oldu.
Aldım abi senin için.
Adamsın lan Ramazan.
Eyvallah abi.
Nereye abi?
Belki belki.
F bir boş. C dörtte.
Var. İki sağlı sollu.
İki var iki sağ iki. Bir daha var bir daha var Emre abi.
Bir tane belki arka geliyor.
Çok iyisin be abi.
Baba fingo yaptı ya.
Belki arkada. F birden gelsene.
B K arka, B K arka.
F birden gel. F birden gel. F birden geri gel.
B K önden gel.
Aa.
İçeride abi adam.
Abi hepimiz konuştuğumuzu anlamadım.
İnşallah kolay gelmez.
İnşallah.
Altafon alsan oraya Engin abi.
<laughs> Niye alayım oğlum?
Alıştık amına koyayım, ne bileyim ben de altafon aldıralım öyle sabah akşam.
Niye alsın abi? Bravo.
B iki'deyim abi.
Hı.
Tamam ben açık oynuyorum abi. Orta kapı bende abi.
Herhalde belki ya.
Bir dakika.
Orta kapı var, orta kapı var. Yakın abi.
Hı hı.
B ikide var. Öldü baş, başa baş.
Bir tane daha var açıkta.
Helal.
Valla üstüm otluyor.
Helal.
Lanet olsun bana.
Eline sağlık abi.
Space yap gitmiyor.
Bende de yaptı onu.
Bir şey olmaz, yapsın ya.
Sıkıntı yok ya. Ne olacak?
Çekeriz abi olmasa Q B.
Çekeriz emaneti, öperiz böyle adaleti, hadi bakalım.
Ee.
Hadi bakayım. Ben gidiyorum yeşil.
Aa, çant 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 takılı kaldı.
Çanta kaldı. Git öp.
Yiyorsun oğlum.
Bana bir info vermeniz lazım abi. B ikinin.
Rampa.
Yeşil var.
Rampa iki.
Rampa iki hala yeşil rampa iki.
<laughs>
Ne diye Engin abi satma.
Ya bir daha var, rampa var, bir daha var.
Tamam tamam.
Engin abi parmak tabancayla geziyor arkadaşlar.
Bunlar yeşil mi kurdu?
Evet evet
B iki B iki.
Yeşil yeşil.
kendi bezinde.
Bir şey gitti abi, Meli abi gitti oradan. <laughs> Adam deli oldu.
Geleceğim mi?
Adam satıyor.
Oğlum yeşil değil.
Oğlum yeşilli mi?
Öl artık lan, öl artık lan. Kaç
Oha.
Ne, zaman ne zaman
vurdum oğlum? sekiz vurdum, sekiz.
Canı yok, canı yok abi.
Salak salak.
Çöz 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 çöz.
E'ye basacağım.
Abi geldi geldi geldi.
Uf.
Oğlum adama bakarak çözsene, sekiz vurdum diyorum ya.
Hadi.
Bıçak yok, bıçak içeriden.
Çöz.
Adam çukurda niye kafanı götünü dönüyorsun?
Hı hı. Doğru diyor.
<laughs> Geride zannettin sen orta vurursa.
İlla zımbalasınlar mı arkana? Hı Melih?
Hep bu Şev'in yüzünden abi. Bana ben diyorum
Ben ne yaptım?
Abicim bak ben bak ben sizin adam vuramamanıza falan sinirlenmiyorum.
ki B iki, B iki mi diyorum? Evet diyor.
Ben sizin oynayış tarzınıza sinirleniyorum. Yani gencecik adamlarsınız ya.
Sen hasta mısın abi?
Ee,
F bir başı. F bir iki, oyun B iki.
Öyle. Yeşil çukur.
Engel.
Yine B iki girdi, B iki girdi.
İki kişi B iki var.
Kişi de yeşil çukur çıkamadım.
çukurdakini vurdum ya.
Çukur öldü abi.
Öldü mü? Döneyim o zaman.
Bir tane site'da. Site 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 öldü kule öldü.
Vay.
Kulenin öldüğünü görmedim ben.
Lan vurdum mu görmüyor musun?
Görmedim vallahi abi. Görsem niye orada döneyim?
Oğlum ben nereye sıkıyordum sen gelirken?
Satmayalım, alalım abi.
Satmayın oğlum, ben satmıyorum ki.
Hı-hı. Kesinlikle.
Satıyor.
Ben iki tane vuruyorum oğlum herhalde.
Rampadan satıyor.
Abi bana bir kişi B ikiye gelebilir mi?
Sen satıyorsun abi.
Ya da
At T K'yı bitirelim hele abi ya.
Ben niye atayım oğlum, siz atsanıza.
Sen atmakla zorundasın abi. Ben mi atayım televizyon ekranında?
bekle, atacağım atacağım geliyor, T K geliyor bir dakika.
Rampa boş. Rampa boş. F bir hepsi F bir, hepsi F bir, hepsi.
F birden yeşil oynayacak o zaman bunlar.
Hepsi, hepsi. Arka gidiyor.
B iki arka geldi, B iki arka.
B iki arka gitti, B iki arka gitti.
Ya A P T pusmuş ya.
Oğlum, B iki arka gitti diyorum, sen de açılıyorsun oraya.
Dur dur.
Bir site.
Ah,
Cengiz
En arkada.
son kolu.
tam karşında.
sıfır ikinin arkası.
Yayını tamam.
Ya Engin abi yemin ediyorum senin şu rahatlığın beni bitirecek ya.
Dörtlü combo savaş kurdu.
Ulan elimde silahla elim ayağım titriyor. Adam tabanca atıyor ya.
Dur dur. Dörtlü combo savaş.